Merhaba arkadaşlar, ben Burak Akbulut. Bugün sizlerle birlikte Speed Builder oynayacağız. Evet arkadaşlar, Speed Builder'da e, bize bir yapı veriyor arkadaşlar. O yapıyı en çok benzeten ya da yapan en çok puan alıyor arkadaşlar. E, en çok puan alan da oyunda kalıyor. En az puan alan da oyundan e, def ediliyor. Gayet güzel bir oyun. E, tabii arkadaşlar yargıcımız da şu. Bizi değerlendirecek olan kişi de bu. Balık. Evet, yanlış duymadınız, balık. Aha. Şimdi neymiş? Şuradan şöyle bir şey geçiyor. Tam, tam ortada kırmızı yeşil, tamam. Hemen yapacağız. Hemen yapacağız. Hadi. Başla. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Tamam bak hemen hemen bir yanlış yaptık, gördünüz mü? Heh, şöyle. Evet. Sonra şöyle. Yeşil koy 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 koy. Hı, tamam. Bu da tamam. Bir de şuradan itibaren kırmızı vardı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İlk biz bitireceğiz. İlk biz bitireceğiz. Ve lan ne oldu? Yanlış. Yanlış mı yaptım lan? Hayır oğlum, yanlışa. Yanlış mı yaptım? Lan yanlış. Oğlum yanlış olmaması lazım lan böyle. Lan. Aa, kırmızı. Ha! Lan kırmızıymış. Lan neyse, koy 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 koy. Tüh. Neyse. doksan dört. <laughs> İyi. Neyse şu elenir. Aynen. Hah. Lan var ya, olmasa ben eleniyordum ha. Herkes kırmızıymış ya. Görsel hafızam baya kötü. Evet. Bunu yaparız sanırım değil mi? Aynen yaparız. Tamam, sıkıntı değil, bunu yaparız. Aynen. Koy abi. Hah. Şöyle. Sonra şuradan da koy. Gayet zevkli bir oyun arkadaşlar. Yani herkese öneririm. Hem e, hafızanızı da geliştirir bu oyun. Sonuçta e, bir yapı akılda tutmaya çalışıyorsunuz. Şöyleydi. Aynen. Hadi ilk ben bitireceğim. İlk ben bitireceğim. İlk, ilk ben bitirirsem çok güzel olur. Evet. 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 Ve bitirdim. Ama ilk bitiremedim. Neyse. Sağlık olsun. Hadi bakayım. Evet. Bu elde eğlenmedik. Güzel. Balık. Kim seçiyorsun? Bence kim seç biliyor musun? Bence, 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 bence. Aynen. Onu seç. Doğru seçim. Evet. Bay bay. Ve böyle balık izleyiciye dönüşüyor. Şu an bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Dur bakayım. Tamam.
Aa, yerde şeyler de varmış ya. Neyse dur koyalım bakalım. Şöyle bir şey vardı, değil mi? Dur şöyle. Heh. Aynen. Ondan sonra bir de neredeydi? Burada mıydı? Koy abi buraya. Heh. Üstüne. Ve evet be. İlk biz bitirdik. Süper arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Evet. İlk biz bitirdik. Bu ele, bu elde elenmedik. Çok güzel gidiyoruz. Bakalım ama ileriki bölümlerde, ileriki yapılarda neler yapacağız. Bakayım. Evet. Şimdi balık. Bence kimi seç biliyor musun? Bence, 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 bence şunu seç. Aynen bak. Aynı şeyleri düşünüyoruz. Senin ortak yanlarımız olabilir. Evet. Ha. Bu ne lan? İki kat. Ee, mavi kırmızı. Tamam, mavi kırmızı, siyah mavi kırmızı, siyah mavi kırmızı. Tamam, siyah. Şöyle. Hı. Çok mu fazla koydum? Heh, dur bak. Kat olması lazım da. Aynen. Heh. Bir de şöyle. İki aralık mıydı? Neyse bir aralık yapalım. Şöyle. Hı. Evet, doğru yaptık. Şimdi beyaz çorap vardı ayağında. Sonra ne vardı? Mavi. Kırmızı. Yok. Şöyleydi. Beyaz kırmızı. Aa! Bitiremeyeceğiz. Lan lag girdi. Lan lag girdi. Tüh. Evet. Neyse bu elde kaldık. Bu elde kesin kaldık. Ya şu elenir. Ee, şu elenmez. Aa, aa bak bunu görmedim. Aferin lan balık. Hızlı düşünüyorsun. Ha, sen de bay bay. Kaç kişi kaldık? üç kişi kaldık. Evet. Güzel. Worldwide. Ee, yeşil. Tamam. Bunu yapabilecek miyiz ya? Neyse yaparız. Hah. Şöyle miydi? Yok. Hah. Şöyleydi. Böyle miydi ya? Böyle miydi? Yok. Lan nasıldı? Yapın oğlum. Ha. Heh tamam tamam. Eyvallah bro. Eyvallah. Ama dur lan nasıl? Bak yanlış yaptın. Yanlış. Yanlış yaptı bu ya. Dur. Şöyleydi. Ha. Sonra nasıldı? Şöyleydi. Sonra e, nasıl lan? Lan nasıldı? Ha. Sonra aa! Tüh ya. Eğleneceğiz. Eğleneceğiz. Belki de eğlenmeyiz. doksan beş aldım. Şu kaç aldı?
Evet be. Süper. Çok şanslıyız. Evet. Ne bu? Aa, bunu yaparım. Bu basit. Sarı. Sarı. Turuncu, kırmızı. Tamam. Sarı, turuncu, kırmızı. Sarı, turuncu, kırmızı. Aynen. Sarı, turuncu, kırmızı. Şöyle. Şöyle. Evet. Evet. Süper. Süper. İlk ben bitireceğim. Evet be. Evet. Birinciyiz arkadaşlar. Birinciyiz. Süper. Süper. Hadi sen de lan. Lan ne oluyor? Aa. Lan ne oldu? Neyse. Berabere kaldık. Yok abi böyle bir şey. Berabere kaldık ya. Hı. Şöyle bir kat daha mı çekeceğim? Tamam çekeyim, sen iste yeter. Heh. Şöyle. Şöyle. Gözlerin de mi vardı senin ya? Lan ben seni nereye koyacağım? Ben seni nereye koyacağım? Ha buraya mı? Buraya mı? Buraya. Hayır buraya değil. Şurada yeşil bir şey vardı sanırım. Ha. Tüh be, yenildik. Aa! Aa! Yenildik. Yenildik ya. Yenildik. Tüh. Ya balık. Sana çok anılarımız var. Patlatma beni. Patlatma lütfen. Lan patlattı ya. O kadar uğraşmıştım lan. Şerefsiz. Tüh. Neyse arkadaşlar. Bir sunucuya daha girdim. Burada da şansımızı deneyelim. Bu sefer birinci olacağız. Hadi bakayım. Aynen. Ha ben bunu yaptım. Tamam, bunda sıkıntı yok. Lan bunda sıkıntı var. Lan oğlum bu nasıl bir şey lan? Oğlum ben bunu... Ha tamam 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 tamam. Hemen. Hemen. Ha şöyle. Hı. Evet. Böyleydi değil mi? Evet. Bir tane şuraya. Sonra üç tane şuraya. Aynen. Sonra şu yok. Şöyle. Hı. Aynen doğru yaptık. Hadi ilk biz bitirelim. Lütfen. Yalvarıyorum. Şurada da. Tüh. Dur. Evet be. Birinciyiz. Tamam, bu el elenmedik. Bu el elenmedik. Güzel. Bence yargıç kim ele biliyor musun? Bence. Bak bence kim ele biliyor musun? Bence şunu ele, şunu şunu bak. Şu yanlış yapmış. Şu da yanlış yapmış. Bu hiç yapmamış. Bunu ele. Bence bunu ele yargıç. Bak. Yargıç. Ben de yargıç olsam ne yapsam lan? Ama balık olmak istemiyorum. Neyse. Güzel. Oo, kulaklık. İyi yapalım. Hem hemen yaparız. Hemen. Hemen.
Şöyle. Hah, şöyleydi. Buraya. Sen de gel. Hah. Hah. Sonra nasıldı? Şöyle miydi? Yok. Şöyle. Yok lan, yanlış. Yanlış yaptık. Heh. Aa, aa! Lan yanlış yaptım ya. Tüh, bir tanesi yerleştirmeyi unuttum. Neyse doksan dokuz aldık, iyi. Kırık kulaklık oldu. Kırık. Bakayım. Aynen yanlış yer yapmış. Bay bay. Hah. Ben, ben bunu yapamam belki. Of, çok zor ya. Acayip zor. Acayip zor. Nasıl yapacağız bilmiyorum vallahi. Hı. Abi biz bunu nasıl yapacağız? İmkansız. Şöyle mi acaba? Dur bakayım. Böyle de sanırım ha. Şöyle. Şunu yok. Hah. Tamam, şunu kır. Tamam. Yalnız zormuş bayağı. Şu... Neyse. Bu kadar yapabildik anca. Vay be, helal olsun. Yapanlar var. Neyse doksan beş aldık. Tamam, bu el eğlenmeyiz. Bizden daha kötü yapanlar var aynen. Mesela bu. Hiç alakası bile yok yapıyla. Hah. Tamam. Oo, işte bu zor. İşte bu zor. Dur bakayım. Hı. Şöyle. Sonra nasıl? Şöyle. Şuradan bir tane daha çıkıyor. Ondan sonra ortada bir tane. Şöyle. Böyle miydi? Hah. Böyle bir şeydi. Böyle bir şeydi de. Dur bakayım. Şöyle yapalım. <laughs> Hiç alak hiç Hiç alakası bile yok. <laughs> Benim yaptığımla alakası... Neyse, bizden daha kötü yapanlar var. doksan yedi aldık, iyi. Güzel. Ha. Ha. Bak şuradan şöyle yukarı çıkaracakmışız. Neyse. Tamam. Bay bay. Kaç? dört kişi kaldık. Güzel. Ha tamam, bunu yaptım. Bunu yaptım, bir daha yaparım, bir şey olmaz. Bunu ilk biz bitiririz. Sıkıntı yok. Hı. Ben bunu daha önceden yaptım. Hı. Şöyle. Çek şuraya kadar. Hah. Aynen. Tamam. Birincisi böyle. Bir de şurada var. Hah. Gel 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 gel. Hah. Tamam, bizimki bitti. Tamam. Tamam, bu elde eğlenmeyeceğiz. Bu elde eğlenmeyeceğiz. Ana lan aşağı düştüm. Aşağı mı düştüm? Ha yok. Şu hangisi? Hangi? Aa, bu eğlenecek. Şu çocuk eğlenecek. Yargıç bunu seç. Hah. Piçik yaptık ama neyse. Hı. Tamam. Lan bu ne lan? Oğlum bu ne? Ben bunu, ben bunu yaparsam helal bana, ne diyeyim? Ben bunu hayatta yapamam. Bende o zeka yok. Hah. Nasıldı? Şö Nasıl? Sen nasıldın? Hah. Şöyle miydin? Hı. Aynen. Sen böyle bir şeydin. Hı. Sen böyle bir şeydin de. Ben tam hatırlamıyorum seni ya. Sen böyle bir şeydin. Hı. Şöyle yap. Aa yok ya. Şu başlarını koyacakmışız. Neyse. doksan yedi aldık. Güzel. Ş-, yargıç şunu ele. Şu çocuğu ele. Ah lan beni seçti. Ana. Tüh. Bizi seçti ya. Yargıç yazıklar olsun sana.
Fuck you!
Yazıklar olsun. Bence lan ne oluyor ha? Bence şu çocuk yener. Çocuk hızlı yapıyor. Aferin. Muratcan hadi. Muratcan, tüm kalbimize sana güveniyoruz. Hadi Muratcan. Süper gidiyorsun. Süper gidiyorsun. Yok lan. Ha evet, süper gidiyorsun. Ama yanlış gidiyorsun işte.
Yanlış. Yanlış. Aa, yanlış gitmiyor. Helal olsun. Doğru gidiyorsun hadi. Doğru gidiyorsun. Doğru gidiyorsun. Ulan var ya, ben bu maçta olsam demek kaybedecekmişiz ha. Güzel gidiyorsun. Hadi. Evet. Bence. Yargıç şunu ele. Bu çocuk hiçbir şey yapmadı. Şu çocuğu ele. Muratcan kazansın. Evet. Tebrikler Muratcan. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Murat, Muratcan. Muratcan helal olsun Muratcan sana. Ee, <clears throat> Neyse arkadaşlar, e, umarım videodan keyif almışsınızdır. Ee, başka videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.